Urla Barbaros köyü. Festival varmış burada yarın. Her taraf korkuluklar dolu. Sevimli korkuluklar.
Teyzemin elini öpüyor. Kedi bile çok sevdi buraya.
Evet.
Anneciğim kal orada.
Baba bir çık.
Böyle güzel şirin bir köy arkadaşlar. Köy halkı da festival kaynaklarını bilmiyorum ama sokaklarda tek bir sigara çöpü dahi en ufak çöp yok. Normalde de böyledir inşallah. Burada da köyün sanırım eski zamandan kalma böyle Barbaros sineması var. Her köşesi ayrı güzel bir köy. Her şeyden ziyade gerçekten tertemiz olması köyün. Dediğim gibi hiçbir kenarda, hani köyün aşağısından yukarıya kadar yürüdük. Bir tane çöp rastlamadık. Çok güzel bir şey bu zamanda. Burası da sanırım bu köyün tarihi sineması. Ki eski zamandaki filmleri, afişleri var. Muhtemelen zamanında köy halkının
Anne burada insanlar yaşıyor.
toplanıp akşamları film seyredilen yeri burasıydı. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Gezilip görülmesi gereken yerler olarak burayı görmenizi tavsiye ederim.
Anne sen burada akşam film izlenecek.
Keyifli vakit geçirir ve dinlenirsiniz, emin olun. Öyle dediğim gibi her köşede korkuluklar yapmışlar, süslemişler.
Amca. Anne keşke yemekliğin olsa da ağaçları taksaydık.
Burada eski bir cami var. Şöyle göstereyim onu da. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.